Fatih Portakal soruyor, Tamer Karadağlı muhalif bir isim olsaydı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atanır mıydı? Cevabı kısaca ben vereyim, atanamazdı. Çünkü kendisi muhalif olsaydı Disney ya da Netflix peşini bırakmazdı. Tamer Karadağlı AK Partili olduğu için mi Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atandı? Aslında hiçbirimiz Tamer Karadağlı AK Partili mi bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey P K K sempatizanı değil. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atan düşünce yapısı içinde değil. L G B T gibi bir takım küresel ana akım görüşlerin içinde değil. Kendi deyimiyle milliyetçi bir karaktere sahip. İlginçtir ki Disney'in Atatürk dizisiyle ilgili aldığı karara tepki gösteremeyenler, tepki göstermekten korkanlar bugün Tamer Karadağlı'nın Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atanmasını linç ediyorlar. Aslında konu bu kadar basite indirgeyebileceğimiz bir konu değil. Biraz daha derine inmek, sinema sektöründeki tekeli anlamak gerekiyor. Amerikan tarihinde bir dönüm noktası olan on bir Eylül iki bin birdeki saldırılar Hollywood'a yeni bir malzeme oluşturdu. Aslında Hollywood'a bu malzemeyi biraz da Amerika devleti teşvik ediyordu. on bir Eylül Hollywood'da büyük stüdyo temsilcileri, oyuncu sendikası başkanları ve başkanın seçkin siyasi danışmanı arasında bir toplantıya sebep oluyor. Toplantının amacı terörizme karşı savaşın düşüncesine hakim olan Amerikan dış politikasına Hollywood yapımlarıyla destek olunması. Bu toplantının sonucunda Hollywood yaptığı yapımlarla Pentagon'un stratejisine destek olma kararı alıyor. Küreselleşmenin de gittikçe hızlandığı bir ortamda Hollywood yapımları kendi politikasını küresel anlamda çok iyi bir şekilde iletmeyi başarıyor. Belirteyim, bugün Hollywood'un Amerikan ekonomisine katkısı yılda yüz milyar dolardan fazla. Üretilen filmleri tüm dünyaya yaymakla birlikte film sektöründe, sinema sektöründe küresel bir hegemonya oluşturma çabaları da başladı. Netflix, Amazon Prime, Disney Plus gibi mecralar sektördeki pastayı çok büyüttüler. Ülkelerdeki yerel yapımlarla kurulan işbirlikleri sayesinde bu pastadan herkese dağıtmaya başladılar. Yapım, prodüksiyon şirketleri ve oyunculara tüm dünyada kendilerini gösterme, kendilerini tanıtma şansını verdiler. Elbette arka planda bunların hiçbiri sinema endüstrisini geliştirmek için değildi. Bugün Hollywood sayesinde dünya yıldızı olmuş pek çok kişinin çocuklarını cinsiyetsiz yetiştirdiğini açıklamaları aslında sektörün arka plandaki düşünce yapısının tezahürlerinden birisi. Ya da tarihi filmlerde Yahudilere yapılan zorbalığa değinilirken Filistin'i işgal eden zorbalığa değinilmemesi de arka plandaki düşüncelerden birisi. Yani kısaca sektör hangi konuda ne kadar duyarlı olunması gerektiğine karar veriyor. Sinema endüstrisinin tamamen bu küresel şirketlerin eline geçmesi aslında oyuncuların da düşünce özgürlüğünü ellerinden alıyor. En basitinden bugün Disney'in Atatürk dizisiyle ilgili aldığı karara ve Ermeni lobisine karşılık Türkiye'deki oyuncuların tam anlamıyla bir ses çıkartamamasının sebebi de bu. Ses çıkartma, tepki göstermeleri halinde kendilerine gelebilecek yeni projelerin önünün kesilme ihtimali de kuvvetle muhtemel. Bu tekelin düşünce yapısının tersine davranışlarda bulunan Tamer Karadağlı mı daha cesur, yoksa sektörde işime engel olurlar kaygısıyla düşüncelerini ifade edemeyip ama her fırsatta da kanaat önderi gibi davranmaya çalışan ve Türkiye'de ifade özgürlüğü yok diyenler mi daha cesur?